Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Yenişehir'in paralel park alanındayız. Şimdi Oğulcan park yapacak. Ben neye göre ayarladı onu söyleyeyim size. Önce ilk duruşu doğru ayarladı. Bu yol çizgisine 20 santim kadar bir mesafede durduktan sonra arka camından dubanın başını gördüğü anda direksiyonu tam tur kırdı ve sol arka lastiği gördüğünüz gibi buradaki çizginin üzerine tam getirmeden durması gerekiyordu. Olsun. Önemli olan içeri girerken tam sol yaptıktan sonra aracı içeri alırken kaldırıma vurmadan çizgi ile kaldırım arasına ya da <clears throat> sarı çizgi üzerine ikisini de, iki lastiğini de oturtması. Eğer kaldırıma vuracağını anlar ise durup, bakın durup tekrar tam sağ yapıp vitesini 1'e alarak öne doğru manevra hakkını kullanabilir. Durduktan sonra tekrar tam sol yapıp biraz daha aracı geri getirebilir. Bunlar manevra hakları. İşte bu. Lastiklerini düzeltip parkını bitiriyor. Parkı bittikten sonra geri düz gelecek ve ne yapacak? Tekrar çıkış yapacak. Parkı bittikten sonra istediği kadar hamle hakkı var. Can, nerede hata yaptın? Ben sana söyleyeyim. İlk gelip durduğunda çizginin üzerine çok getirdiğin için kaldırıma vurma riskini arttırdın. Doğru mu? Çık, bir daha gir şuraya. Evet, bekliyorum. Yok, bir ileriye gitmeni istiyorum. Evet, tam tur sola kırdı. Sinyalini verdi. Evet. Evet, şimdi aynısının ayarını yapıyor.
Biraz geri geleyim mi?
Şimdi şöyle, sen öne gittin, geri hamle haklarını kullandın. İki hamle hakkın vardı içeride. O bitti. Şimdi yapman gereken şey, parktan çıkabilmek için istediğin kadar hamle hakkın var. Şimdi mesela direksiyonu yok yok geri değil. Al birinci vitesini. Şimdi tam tur sola kır, git dubaya vurmayana kadar. Dubaya vuracağını anladığın zaman dur, tekrar tam sağ yapıp geri gelebilirsin. Hadi bakalım. Gördün mü? Vurmadan dur. Şimdi tekrar tam sol yap. Geri vitesi al ve aracın açısını değiştir şimdi. Çok güzel. Kaldırıma değmemesi önemli burada. Okey. Şimdi tam tur sola kır. Evet. Aynanı kontrol et. Çıkabilir misin? Hayır, çıkma henüz. Aynana iyi bak. Dışarıya bak. Güzel. Çıkışını sağla şimdi. Bekle dur. O da çok hızlı geliyor. Henüz çıkmayalım.
Evet, çıkabilirsin o Can. Tamam. Evet, bu öndeki dubaya yapalım. İlk duruşu doğru ayarlamanı istiyorum. İlk duruşumuz çizgi ile, yani duba ile aramızdaki mesafe açılabilir bir kapı mesafesi ya da çizgiye 20 santim kadar. Çizginin üzerinde de gidebilir ama çok yakın olmamasını tercih ediyoruz. Durduktan sonra geriye takacak aracını, vitesini. Daha sonra da sağ arka kapının camından dubanın başını görmesi demek aracın arka bitimi ile duba aynı hizaya geldi demek arkadaşlar. Evet. Direksiyonu tam tur sağa kırdı geldi. Şimdi burada ondan istediğimiz aslında bu doğru duruşu ayarladıktan sonra şu sol arka lastiği çizgiye değdiği anda duracak. Tamam, tamam, çok gelme. Bitti bak, bu kadar. Sen oradan bakınca çizgiye oturtturmaya çalışıyorsun Olcan. Çizgiye oturmaması lazım. Yani beyaz çizgiye oturmaması lazım. Anladın mı? Sarı çizgiye. Şu an iyi. Tam tur sola topla bakalım. Ben sana sol taraftan da bir şey gösterdim. Ne dedim? Bak solda bir şey gösterdim. Dedim ki solda baktığın zaman şöyle. Şuradan müsaade et, ben de bir göstereyim orada. Bak. Arabanın arka bitim lastiğini görüyor musun bitimini?
Aha, evet.
Lastiğin bitimi kaputun başlangıcıyla araya giriyor bak o sarı çizgi.
Hı hı, hı hı.
Gördün mü? Bu kadar mesafe. Hadi bakalım. Şimdi gel. Evet, bakalım bu kez oturacak mı? Birkaç yöntemle onu anlatmaya çalıştım. Evet, bakacağım şimdi. Bakın gördünüz mü benim söylediğimi? Aslında sağ aynaya göre yapsa daha kolay olur ama öğrencilerimiz genelde sol ayna odaklı çalışıyorlar. Evet, aracın önünün düz olduğundan emin olduktan sonra lastiklerini düzeltecek. Bitti. Can çok güzel oldu. Bak gördün mü? Demek ki sen sol arka lastiğini çizginin üzerine çok getirdiğin zaman kaldırıma vurma riskini arttırıyorsun. Doğru mu? Evet, çıkabilirsin Olcan. Bir tane de kendin yap, karışmayacağım hiç. Konuşmayacağım da, hadi başarı bekliyorum bunda. Efendim?
Buraya mı bir öndekine?
Bir sonrakine git. Hadi bakalım, çıkabilirsin. Yavaş, dikkat, ayağını kontrollü ol. Debriyajı kavramasını kaçırdığın anda aracı stop ettirirsin. Biz burada çok gaz kullanmayıp dizel araçlarda debriyajla kalkışı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Biraz daha gideceksin Can. Öndeki dubayı alacaksın bas. Yakınlığını doğru ayarla. Evet. Ben de arkadan takip ediyorum. Güzel. Duruşu iyi. Şimdi bakalım benim istediğim gibi yapacak. Biraz uzak duracağım. Sadece izleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şu anlama geliyor. Zaten o dubalar yanında durduğu aracın arka spot lambasını temsil ediyor. Far bitim kısmını, öyle diyeyim, bitimini temsil ediyor. Kendi arka kapısının camından baktığı zaman da orayı görmüş olması yeterli. Bu aynı hizaya getirdi anlamına geliyor.
Daha sonrasında da direksiyonu tam tur sağa kırıp aracını yavaş yavaş getirirken çok yavaş gelip lastiği çizgiye değdirdiği anda evet durması bu iyiydi. Biraz daha bile değdirebilirdi. Ve tam sol yapıp yavaş yavaş. Evet, ben bu parkı genelde sağ aynadan yaptırmayı tercih ediyorum açıkçası. Oradan daha net anlaşılıyor. Ha bu bir şey mi? Hayır değil. Tek hamle iki manevrada girdi. Eğer isterse kaldırıma değeceğini anladığında öne ve geriye hamle haklarını kullanabilir. Çok güzel oldu, bakın izleyin. Evet. Oğulcan, çok güzel bir park oldu. Şimdi ben komisyonum ve sen çıkıp beni alacaksın. Tek hamlede girdin. Tek hamlede de çıkmanı istiyorum. Şöyle de buradan çekeyim. Sinyali unutmayacak bu arada arkadaşlar, aynasını kesinlikle kaldıracak. Evet. Gelecek ve beni alacak. Yani ben zaten komisyon olduğum için arabadan iniyorum. Bunlar arkada arabadan inecekler. Komisyon başkanı ve usta öğretici. Lastiğini de dubanın altındaki o yuvarlak yere değdirmeden çıkması gerekiyor. Oğulcan çok güzeldi. Tebrik ediyorum.